Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Krasue oynayacağız. Krasue çıktığından beri bayağı tartışıldı. Bayağı herkesin bir tartışma konusu oldu. Ve bayağı da güçlü bir katil. O yüzden ben de bu katili biraz daha hem öğrenebilmek hem de sizlere öğretmek istiyorum. O yüzden birazcık bu katili trainlemeye karar verdim ve birazcık oynayacağım. Bakalım maçlarımız bugün nasıl geçecek. Eklentilerimi, avantajlarımı gösterdim. Totem build yaptım. Böylesine bir map'te totem build'i işimize yarar diye de düşünüyorum. Bakalım önce kurbanları bir bulabilmemiz lazım. Katil bayağı güçlü. Hem bu mantar muhabbeti, hem hızlı bir şekilde hasar verebilmesi, hem de bu kafatası bağırsak modu mu ne diyeyim, hani bu diğer formundayken ki edindiği özellikler bayağı güzel. Şöyle çocuğa vurduk hemen arkası bak mesela tükürdükten sonra böyle vurabilmek bence bayağı bayağı muazzam bir şey. Şimdi moda girdik. Modda da hemen kovalayacağız bunu. Ama burada vuramam gibi duruyor. Şöyle yapsak, kandırsak, vursak şuradan çok güzel oldu. Abi öyle güzel atılıyor ki çar yani bu atılma mevzusu bayağı bayağı güzel. Bayağı güzel. Özellikle kısa spotlarda inanılmaz iş yapıyor ve çok rahat bir şekilde kurbanları düşürebiliyorsunuz. Burada çok kısa bir spot değil tabii. Bu örneğime yaraşır bir yer değildi ama kısa spotlarda özellikle bayağı işe yaradığını vurgulamak istedim sadece. Şu bir tane jeneratörün oraya doğru gidelim. Burada bakalım kimler var. Şurada bir kurbanımız varmış. Eğer hasta değilse mod bir işe yaramıyor. Onu biliyorsunuzdur zaten. Hasta etmemiz lazım. Ondan sonra vurabilmemiz lazım ona. Şöyle bir tane tükürdüm. Gayet güzel. Bu paletten kurtulalım. Moda girdiğim zaman palet kuramıyorum çünkü. Şimdi moda girip çocuğu kovalamaya başlayalım. Hızlı hızlı. Geldik. Mesela böyle spotlarda bayağı güçlü olabiliyor. Çünkü hemen benim ona vurabileceğimi anlamıyor. Ben yandan Hug Tech'le sıyrılıp eski Blight oyuncuları bilir. Hug Tech atabiliyorsunuz bu modda. O yüzden bayağı iş yapıyor. Şöyle devirirse kayacağım. Ardından belki kovalayıp vurabilirim diye düşündüm. Deneyelim bakalım oluyor muymuş. O var ya, bir takıldı, bir glitchlendi. Şu bacağı önde olmasaydı şu kukulanın sağ, sol bacağı vururum sanki ya. <laughs> Ya yakındı. Paletler bayağı sıkıntı. Paletlerden kurtulmamız lazım. Şöyle kafamı sokabilirsem onun önüne doğru olmadı. Bunu da kıracağız mecbur. Paletler birazcık bela oldu. O yüzden bu çocuğu belki kovalamayı da bırakabilirim. Bir sonraki gideceği spotta görelim. Ona göre bırakalım. Şöyle geldim. Burada yetişebilir miyim onun önüne girip? Ah, onu bloklamak istemiştim. Aha vurdum da valla yalandan vurdum yemin ederim. Hiç çocuğun hasar yeme hak etmedi yani. Çocuk gayet güzel oynadı. Ama ben vurabildim. Okey, hemen bunu da asalım. Öyle hitler falan gördüm ki yani inanılmaz saçma sapan yerlerden vuruyor çar böyle. O atılma mevzusunda sanırım hani tam bizim görmediğimiz farklı bir şekilde vuruyor. Görünen gibi vurmuyor yani.
Nasıl anlatsam bilemiyorum. Saçma sapan hitler var. Az önce yaşadıklarımız bir örneğiydi. Bakalım videoda daha kaç tane bu tarz örnek göreceğiz. Hemen geldim burada bu çocuğa. Second person'ı attı. Okey. Neden paletlere agresif girdiğimi anlatayım. Eğer bloklayabilirsem onu orada bir şekilde paleti devirmesini engellemek istiyorum. O yüzden paletlere o kadar agresif giriyorum. Tekrardan bunun peşine düşelim. Şu modda da bayağı hızlıyız. Bayağı güzel map travel'ı var aslında modun. Ayak izleri kayboldu. Orada dolaba şey attı, fake attı. O yüzden hemen şimdi normale dönmemiz lazım. Bir tane tükürelim. Sonrasında hemen hasarımızı vere... Oh, içeri geri dönmüş. Paletten tekrar döndüğünü anlamadım. Burada bana fake atacak bence. Aynen. Kim olsa burada fake atardı zaten. Bu spotta oynarsa ben onu öldürürüm. Bu sefer atmayacak. Az önce çünkü fake attı, yanıldı. Şimdi fake atmadı, bir daha yanıldı. Yani tamamen bir önceki hamlenin farklısını yapacağını düşündüğüm için <laughs> öyle oynadım. İşe de yaradı. Ulan bu kadar güzel başlamamıza rağmen iki tane jeneratör kalmış ya. Bütün totemlerimiz de yanıyor ha. Herhangi hiçbir şey de kırılmadı, bir şey de olmadı. Tek amacım Ruin'i korumak zaten yaptığım bu işte. Ona rağmen hiçbir işe yaramadı şu ana kadar Ruin'de. Çünkü kimseyi kaldırmadık ki jeneratöründen etmedik yani. Geldim bakalım buna. Sen de Ace kovalayalım. Hemen şöyle tak Ace'e tükürdük bir tane, süper. Bak yavaşlamıyorsun ya, o güzel. Öncekinde yavaşlıyordun. PTB'de bunu getirdiklerinde yavaşlıyordun. Hemen geldik. Sağdaki palete gitmeliydi bence. Niye gitmedi bilmiyorum ama. Gayet güzel. Hızlıca düşürdük bunu. En kolay düşürdüğümüz bu oldu şu ana kadar. İyi. Hemen bunu da asalım. Şimdi Ruin'le oyunu kaybediyor gibi gözüksek de pes etmedim. Hala pes etmeyeceğiz tabii ki. Çünkü Steve'in bir kere iki defa astık. Oradan bir artımız var. Steve'i bir şekilde oyundan çıkarabilirsek bizim işimize bayağı yarayacaktır bu durum. Şu aşağıda jeneratör patlatıldı. Oraya gitmek istiyorum hemen. Orada bir de sıkıştırırsam bayağı güzel etki bırakabilirim diye düşünüyorum. Nerede? Orada arkada saklanıyor. Gördüm onu. Şu karşıya tükürelim. Ah! Direkt suratını tükürmeye çalıştım, olmadı. Şimdi oldu, gayet iyi. Bu paleti devirsin. Şu anda şey yapmayacağım. Moda girmeyeceğim. Çünkü palet bana bela olur sonrasında. Hemen moda şimdi girelim. Çocuğu hasta ettik zaten. Penceresini bloklamam lazım onun. Wraith gibi düşünmemiz lazım bazı spotlarda. Şurada beni görmüyor. Görmediği açıdan. Ah ya. Çocuğa iyi denemiştik ama. Aha, nerede olduğumu anlamadı. Third person oluşu daha da zaten OP yapıyor işi. Çocuğu çok güzel kandırabildim mesela. Burada moddan çıkacağım çünkü paleti devirirse kırmak zorundayım. Kırmazsam vuramam. Tekrardan moda girebilirim şimdi. Hop, bu tarafta kaçacak yer kalmadı. Burada kaldı mı? Palet karşıdaysa tamam, süper.
Tamam, gayet iyi. Bunu da düşürdük. Hemen bunu da asalım. Maç çekişmeli geçiyor. Maç kafa kafaya gidiyor. Oo, bir jeneratör daha bitirdiler abi. Ruin'i kırmadan yapıyorlar bütün bunları. Onları engellemeliyim artık. Şuradaki jeneratörü eritiyoruz şu anda. Burada kimse yok. Aynen, burası eridi. Şurayı kıralım. Bu moddayken kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum buraları. Tamam. Yoksa kapının üstünden mi geçecektim? Ne oldu lan? Hayal ettiğim yere çıkmadım bir anda. Afalladım o yüzden. Şöyle gidelim. Bak o çocuğu aldılar. O çocuğu gidip tünellemem lazım ama önce bu jeneratörün yapılıp yapılmadığından emin olmalıyım. Yapılmıyor. Gayet güzel. Hemen aşağı indik. Burada heal'lıyorlar olabilirler onu. Heal'lamıyorlar ama çocuğu gördüm. Hemen peşine düştük. Modum da bayağı uzun sürüyor şu aldığımız şeyden sayesinde. Eklenti sayesinde bayağı uzun sürüyor. Bak çocuğu ne kadar rahat geldim öldürdüm. Umarım Decisive yoktur çünkü Morim vardı. Morim'i atmadığım için çok pişman olurum Decisive atsa. Tamam. Şimdi jeneratörleri durdurduk. Bayağı bir üstünlüğü ele aldık bu konuda. Aralarından bir kişi daha da düştü. Ruin de hayatta. Biz burada bir şeyler yapabiliriz o yüzden. İlk önce tüküreceğiz. Hasta edeceğiz. Sonrasında sol tıkımıza davranacağız. Burada palet vardı. Neden atlamadı bilmiyorum ama. Okey. Vurdum buna. Şimdi birazcık oyunu yavaşlatacağız. Adam kovalarsam kaybederim. Adam kovalamamam lazım. Amacım oyunu durdurmak olmalı. Şu jeneratör durumu nasıl? 0. Çok güzel. Aşağıdaki iki jeneratörün de durumu 0. Şuraya gidelim. Hem yaralı kişi de burada. Belki onu bulup bir şekilde öldürebilirim. Burayı yapıyorlar. Geldim Steve. Selamlar arkadaşlar. Dağılsak buradan çok iyi olur. Seni şöyle bir kapatayım şu alana. Çok güzel. Ace bir de tükürsem sana. Çok tatlı olur. Tamam. Ace'e tükürdük arkadaşlar. Yukarı Steve'e geri dönelim çünkü bu jeneratörü zorlayacaktır. Steve'e de bir tane tükürürsem çok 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 harika olur. Hemen şimdi moda girelim. Bir de Steve'e hasar verelim. Şöyle güzel. Atılsam atılmayacağım. Kayayım. Hop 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 hop. Böyle bir şey yok. Tamam, çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Steve'in üzerine gidelim. Onun son hakkı. Jeneratörün daha süresi var. Hemen bitiremez yani. Vursam burada. Çok güzel abi, harika. Tamam. Bunu hemen asarsam aşağıdaki jeneratör bence bitmez. O yüzden asmayı deneyeyim. Bir de flash save yemiyor bu char. Niye bilmiyorum. Bu moddayken kaç defa karşıma geldi. Kaç defa denedim flash save atmayı bu char'a. Hiçbirinde atamadım. Yüzü bana dönük olmasına rağmen atamadım. Biri mantar yemeye gitti. Diğeri hook'u kırıyor. O yüzden jeneratörü eriyor. Bunu biliyoruz. Okey. Gayet güzel. Hemen şu yukarıdaki jeneratöre bir daha gidelim. Çünkü asıl korumam gereken o. O bayağı hızlıydı. Ve sıfırlanmış, erimiş, yok olmuş. O zaman diğer taraflara gidelim. Abi map travel'ı çok güzel. Şu eklentiyi alınca var ya, map'te araba sürüyorum resmen. Kayıyor etraf mis gibi. Sen ne yapıyorsun? Sprint Burst'ün var. İkimiz de bunu biliyoruz ve Sprint Burst'ünü burada hiç etmem lazım senin. Ettim de. Gayet iyi. Şöyle tükürdüm de. Moda gireceğim. Garanti oynayacağım burada her türlü.
O içeri yetişirim ben. Çok iyi. Çok güzel. Harika oldu. Maça ne kadar geriydik hatırlayın. Maçı nereden çevirdik? Ruin'i kırmadılar. Yani kırmamaları çok işime yaradı o yüzden. Kırmadıkları için şu an bu haldeyiz. Hiçbir jeneratöre vurmak zorunda kalmadım ve hepsi takır takır eridi. Kırsalardı da zaten onu koruyan bir sürü şey var. Ve öç sayesinde de bayağı aura görecektim. Aura görmek de bu katilde yine işime yarıyor. Şöyle geldim. Tüküreyim bir tane. Tükürme bir de animasyon bozuyor ya. Çok tilt, yazık çocuğa. Grablemek istemiyorum. Ve gayet güzel. O çocuk attempt attığı zaman maç burada bitti. Neyse atsın da attemptini. Hatta Morris'ini de atalım. Sizi yollayacaktım. Attempt atmaya dilenmeseydi size hemen diğer maça atacaktım da. Attempt attı madem. Mori'mizi de görelim. Sonra lobiye bakar hemen diğer maça geçeriz. Bayağı zor bir maçtı. Ona rağmen kazandık. Gayet güzel oldu ya. Memnunum. Ve The Game gibi bir map'te yani. The Game bence çok çok zor. Bu katil bence The Game'de kazanması zor ya. Bilmiyorum. Şu an öyle hissettim. Katil tarafında olduğum için psikolojik olarak öyle hissettim. Bilmiyorum ama 57K puan, 1.5 pip ve herkes avantajlı bu şekilde. İkinci maça let's go. Ya ben dejavu mu bu ya? Ne bu ya? Bir önceki videoyla aynı. Ben yetmez mi kapalı map'te oynadım? İki videodur aynı şeyi yapıyoruz. Yetmez mi? İki videodur ben kapalı map'te oynuyorum ya. Bir de sadece videodan videoya giriyorum zaten katil oynamaya. Onda da girdiğimde RPD, The Game, hastane bilmem ne. Bir önceki videonun ilk şeyi neydi? O ne kim? O kim? O niye yaralısın sen? Sen neden öyle? Niye böyle bir karar aldın? Yaralı olmak gibi. Şey mi yapacaksın? Örümcek mi atacaksın? Öyle bir şey yaptırmam sana. Onu söyleyeyim. Sen öldün. Sen hatta beni base'e götüreceksin muhtemelen. Allah değmedi o ya. Be. Değseydi var ya çok güzel olacaktı. Beni muhtemelen base'e götürecek. Base'e kendini astırtacak da ben onu base'e asmayacağım. Base'den onun attempt atma şeyi falan vardır. Öyle perklerle girmiştir muhtemelen diye tahmin ediyorum. Şuradan şuna tükürsem olmadı. Normal yollarla öldürsem. Burada açabilirim özelliği bence. Çünkü burada Hug Tech'le ona hasarı verebilirim diye düşünüyorum. Aynen de öyle. Abi şu olay, size küçük spotlara vurabilirsiniz dediğim olay tam olarak buydu. Ya çok saçma ya. Bayağı büyük saçmalık. Zırva yani. Hemen aşağı bir atlayayım. Burada kimsecikler var mı? Var. Hemen peşine devam edelim o zaman. Bana açtığı mesafeyi şöylesine güzelce kapatalım. Mis mis mis. Şimdi zıkkım pörüsünü getirdin değil mi? Ulan ulan. Fenasınız fena. Bu arada bir şey diyeceğim ya. Gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Hani böyle şey değil. Ya bir like atın diye değil. Bu ara harbi harbi like sayılarımız çok düştü arkadaşlar. Sadece kurban videolarına like geliyor. O da hani kurban videoları istiyorsanız ben kurban çekeyim o zaman. Anlamına geliyor benim için. Like sayıları gerçekten çok düşük. Yani video 2-3K izleniyor. Hatta en az 3K izleniyor videolar. Ama bir bakıyorum 100 like almış, 150 like almış. Saçma sapan böyle aradan 2 saat geçtikten sonraki senaryoyu söylüyorum. Toplamda da 200 like'a falan ulaşıyorlar. Videoyu izleyenlerin %10'u sadece like atıyor demek oluyor yani bu.
Ben artık moda gireyim çocuğa karşı. Konuşurken yine düz kovalamaya daldık bir anda. Şöyle tuttuk onu. Ah, ben var ya pencereye koşar bundan sonraki etapta sandım. Koşmadı, pencereye koşmadı çocuk. Gayet iyi oynadı şu ana kadar. Şimdi burada hasarı verdik. Çok güzel. Dışarı koşarsa onda da bir tane hasar verebiliriz bence ona. Modu açmayayım. Sanki çünkü şurada yetişeceğim gibi hissettim. Evet, burada tak. Çok güzel, harika oldu. Orada biri beni bekliyor arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Orada gölgesi gözüktü. Selam canım, ne haber? <laughs> Dead Hard attı bir de, benim şey yapacağımı sandı. Direkt vuracağımı sandı. Dead Hard attı da ben önce tükürmek istiyorum ya böyle durumlarda. Çünkü gidip mantar yemekle falan uğraşın. Hani bir şeyler yapın. Geri kalın oyundan istiyorum. O yüzden tükürdüm. Şansıma denk geldi. Dead Hard hiç beklemeyecektim normalde. Yani sözüm ona arkadaşlar. Bir like atarsanız... Lan yine aynı maç. Yemin ederim bak bir önceki videoda da ben bunları buraya yazmıştım bu adamları. Buradan oyunu kaybetmişlerdi falan. Ne oluyor ya? Aynı aynı şeyler yaşanıyor. Ah, değdirsem var ya. Kimse yokmuş ki, nasıl değsin? Yani o yüzden birazcık like atarsanız çok memnun olurum. Gerçekten videoyu izleyenlerin %10'u like atıyor. %10 çok düşük bir oran. Ve etkileşimi ciddi anlamda kötü etkiliyor. O yüzden yani beğenmeseniz de atın. Hani destek amaçlı atmak istiyorsanız, kanalı komple beğeniyorsanız bu videoyu beğenmediniz diyelim. Yine de atın, hani destek olması açısından atın. Çok bir şey kaybetmiyorsunuz ama ben karşına çok güzel şeyler kazanıyorum. Benim işime çok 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 yarıyor. Bunu belirtmek istedim. Ama anlıyorum. SF videolarını daha çok seviyorsunuz. Yani onlara çünkü gelen like'lar harbiden daha fazla. Ben o bilincin farkındayım. Zaten oraya ayrıca like atan bir tayfa var. O yüzden onu biliyorum. O yüzden SF videolarını da olabildiğince sık bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Dün mesela çok güzel bir doğu build'imiz vardı bizim. Emir'le onu çekmeye çalıştık ama maalesef başarılı olmadı. Yani 2 saat boyunca video çekmeye çalıştık ama istediğimiz şeyler çıkmayınca biz de saldık videoyu, kapattım, sildim kaydı. Size kötü bir şey izletmektense hiç izletmemeyi tercih ederim çünkü. O yüzden video kaydını mesela silmek zorunda kaldık. Kurban videolarınızı sevdiğinin farkındayım. Bunu anlatmak istiyorum burada. Şunun bir peşine gideyim. O video gelecek. Yani o an pes ettik olmadı diye ama gelecek yani. Merak etmeyin. Çok güzel bir doğu build'im var sizin. Zaten bazılarınız biliyordur. Spoiler vermek istemiyorum ama bazılarınız biliyordur. Bağlanma build desem anlarlar. Bir sonrakine siz de anlayacaksınız. Herkes anlayacak. O videoyu şu an yıllıktayım. Yıllık izindeyim. Daha önümüzdeki pazartesi kadar. Şu an salı bugün günlerden 7'si. 13'ünde daha işbaşı yapacağım. Bu ara sık sık size video çekmeye çalışacağım. Sık sık da güzel güzel videolar atmaya çalışıyorum. Şu an aslında dürüst olayım.
Bir önceki videoyla aynı gün çekiyorum bunu. Yani ben <laughs> aslında bir önceki videonun çektiğim günle aynı gündeyim şu anda. Siz sadece arada farklı izliyorsunuz. Ya Steve, ben seni kovalamak istemiyorum ya. Çok can sıkıcı bir... Steve'leri sevmediğimi söylemiş miydim hiç size? Herkes Miquella sevmediğimi biliyor ama Steve sevmediğimi bilen kişi sayısı az bence. Ben Steve'leri de sevmiyorum. Steve, Nancy. Bunlar bir uyuz ediyor bu çarlar beni. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çok tereddütte kaldım. Ne yapalım? <laughs> Karakterle aynı ses tonunda güldüm. <laughs> Güzeldi. Ben kararsız kaldım. Atsam şimdi de işte ıskalarsam bütün her şeyi boka saracak. Bir daha kovalayacağım adamı. Çok tribe girdim o yüzden. Abi Ruin'im muinim her şeyim yaşıyor bu arada. Köşede mi? Lan kalleş. Ne yapıyorsun sen orada? Bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Maçı yine yoktan var ettik. Bir şeyler oldu. Kazanıyoruz. Çar güçlü. Krasue gerçekten Krasue diye isim geliyor. Osman Krasue'den hepimizde bir ağzına alışkanlık var ya. Bazen Krasue diye olabilirim. Şu Krasue gerçekten çok güçlü çar ya. Yani en başta o kadar güçlüymüş gibi gelmemişti gözüme ama sonradan oynadıkça, karşıma geldikçe ne kadar iğrenç, ne kadar güçlü bir çar olduğunu, iğrençlikten kastım güçlülük anlamında. Ya baksanıza ya, bu sıyrılma mevzusu bayağı kopartıyor işi. Yani bir şeylerin etrafında takılmadan dönebiliyorsun. Sanki birinin testeresini araba spotunda kullanırmışsın gibi. Ya da direkt hatta şey gibi, eski Blight'ın Hug Tech'i gibi. O Blight'ın mesela olayını kaldırmışlardı. Ama bunda bu olay duruyor. Bunun da map travel'ı var. Mesela Blight'la kıyaslayın bunu. Blight'ın herhangi vurmak için bir şartı yoktu. Bunun vurmak için bir şartı var o modda. Biz birilerine tükürmesi lazım. Vebayı yayması lazım. Şimdi dur. Onu bir kenara bırakalım. Bak bu map'te hatch nerede çıkar biliyor musunuz? 1, 2, 3, bir de şu arka lokasyon. Ya da 4 şurada. Bak 3-4 tane yeri gezeceğim. Bakalım hangisine çıkacak. İkisinde çıkmadı burada. Burada da çıkmadıysa şu sağdaki merdivenin arkasındadır. Evet. Bu 4 lokasyonda yoksa hatch yok arkadaşlar oyunda demek oluyor. Çünkü ben daha önce hiç bu dördünün olmayan bir yer görmedim ya. Nasıl çıkmaz ya? Buradaymış. Vay be. Burada hatch mi çıkıyormuş? İyi, bu sefer tutturamadım. Ente. Aha, çocuğu gördük. Direkt vallahi şansımıza karşımıza çıktı. Gel hadi şey izleyelim seninle. Ya da gel gel. Gel kapıyı aç gel. Gel gel. Sen o kadar hayatta kaldın diğerlerine karşı. Gel aç. Gel. Gel aç kapıyı gel. Oğlum gelip açsana kapıyı. Seni bırakıyorum özgürlüğüne kaç.
Gel. Hadi çık hadi. Ben kıyamam. Ben Jake oyuncularını severim. Kıyamam öyle. Enayi. Seni kovalamakla mı uğraşacağız burada? Seni burada kovalamakla mı uğraşacağız bir de? At quit'ini hadi. Ben de sana mori atayım. Çat. Kazandık abi o kadar. Kazandık. Bu hareketi yapacağımı birçoğunuz biliyordu ama birçoğunuz da bilmiyordu. Artık öğrendi. Salmam abi. Prensiplerime karşı. Adam salmıyorum. Çok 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 nadir. Böyle belki şu ana kadar videolarda, yayınlarda falan böyle 2-3 defa adam saldığıma denk gelmişsinizdir en fazla o da yani. Hiç sanmıyorum başka türlü denk geldiğini. 87k puan, 1.5 pip ve serverlerin avantajları falan her şey bu şekilde. Dediğim gibi lütfen videolara like atın arkadaşlar ve oynamamı istediğiniz katiller varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, bunu söylemiştim zaten ama artık <laughs> alışkanlık oldu. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.